Ulan ben mahalledeki arkadaşların yanına gideyim bir. Dur. Ula kanka ya, benim canım çok sıkıldı lan, bir G T A beş aç- açsak olur mu? Olur kanka aslında la. Hiç işte olur mu? Oğlum olur da benim bilgisayar bozuldu ya. O da kanka benim zaten iki tane monitörü var. Alırsın birini. Tamam o zaman kanka. Ben almaya gideyim. Saat üçte G T A beşe girin. Tamam. Kanka hepimize monitörü var. Bu benim. Kanka oturun şöyle. Tamam kanka oturuyoruz hemen. Oturduk. Ama kanka monitörü devirdin. Kanka ne yapıyorsun kanka? Ula kanka bu monitör çok güzel. Ben öpeceğim bu monitörü. Ula gir la G T A beşe. Tamam beyefendi. Ula nereye uçtum? Ula sizin evin duvarı mı yok la? beş saat sonra. Ula buluşacağız dediler de ne he nah bulaş, buluşuyoruz şu an. Tövbe yarabbim ya. Kanka. Bu Jordan gelmiyor yine, gelmiyor yine. Ulan ben bu Jordan'ın ta ta anasını satayım ya. Koştum. Rara, bodum bodum piyaya. Koş. Ulan ben senin. Ulan ne var? Oğlum ne var mı? A- ana kime bakar bu? Arkadaşlar bir bölümün daha sonu. Hiç pek de sonu olmadı. Telefon dondu. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Ben niye kestim burayı?